Konya Büyükşehir Belediyesi bünyesinde hizmet veren Parkur Konya faaliyet ağını genişletmeye devam ediyor. Gençlerin geleceğe güvenle hazırlanması için her alanda yanlarında olduklarını belirten Başkan Uğur İbrahim Altay, fiziksel yeterlilik gerektiren sınavlarda başarılı olmaları için başlattıkları Parkur Konya uygulamasının iki bin yirmi bir yılından beri başarıyla devam ettiğini kaydetti. Başkan Altay, gençlerimize hayallerine kavuşturan Parkur Konya büyümeye devam ediyor. Uzman eğitmenler eşliğinde eğitimler verdiğimiz Parkur Konya'yı yeni bir ilçeye daha taşımanın mutluluğunu yaşıyoruz. Şehir merkezi dışında Ereğli, Beyşehir, Akşehir, Kulu, Cihanbeyli, Çumra ve Seydişehir'in ardından sekizinci ilçe olarak Yunak'ta da faaliyet vermeye başladık. Yunaklı genç kardeşlerimiz bundan sonra Parkur Konya ile hedeflerine emin adımlarla hazırlanabilecek. Tüm gençlerimize hayallerini gerçekleştirme yolunda başarılar diliyorum dedi.
Parkur Konya arkadaşım vasıtasıyla katıldım. beş yıl antrenörlük için e, buraya geliyorum. Her şeyden çok memnunum. Hocalarımdan, e, buradaki malzemelerden, antrenmanın gidişatından her şeyden çok memnunum. Teşekkür ederim.
Dört yıl önce burada Konyaspor Lisesi'ni kazandım. Şu an Besyo için buradayım.
Parkur Konya bünyesinde beş su hazırlık sürecimi sürdürüyorum. Burada olmaktan gerçekten çok mutluyum.
Yetenek sınavlarına hazırlık sürecinde önemli bir ihtiyacı karşılayan Parkur Konya, iki bin yirmi bir yılından bu yana toplam dokuz bin üç yüz otuz öğrenciyi bünyesinde ağırlarken sınav parkurlarında yüzde doksan dört başarı oranı yakaladı. Sadece bu yıl üç bin genç Parkur Konya rehberliğinde sınavlara hazırlandı.
Sporumuzu yapıyoruz. Ee, sınavımıza olabildiğince iyi hazırlanıyoruz. Ee, birkaç hafta sonra sınavım var ve sıfırdan geldim. Bayağı iyi bir yol kat ettim. Hocalarım dört dörtlük ilgileniyorlar. Çok teşekkür ederim. Çok memnunum.
Yunak'ta açılan yeni parkur merkezi ilçedeki gençler için büyük bir avantaj sunacak. Artık öğrenciler şehir dışına gitmeden kendi ilçelerinde kaliteli bir hazırlık sürecinden geçebilecek. Uzman antrenörlerle fiziksel antrenmanlar, parkur eğitimleri ve sınav simülasyonlarıyla desteklenen program, gençlerin hayalini kurduğu mesleklere ulaşmasında önemli bir rol oynayacak. Parkur Konya Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu, Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi, Subay Eğitim Merkezi, Polis Meslek Yüksekokulu, Spor Meslek Yüksekokulu, Milli Savunma Üniversitesi ve Bekçilik için yıl boyunca aralıksız olarak kurs hizmeti veriyor.